Ben seni niye ananın yanına Entep'e göndermedim? Niye buraya gömdürdüm bileyim mi Recep? Sevdiğin kadının nefes aldığı yerde uyumanı istedim. Sonra ne ettim gördün mü? Kalbime söz geçiremedim. Nur Hanım'ın hayalini silemedim gözümün önünden. Aklımdan yüz çevirdim. Gönlümün sesine kulak verdim. Aldım yanıma. Gece gelip uykumda yakama yapışırsın diye uykularımı öldürdüm. Ama şimdi öyle bir yerdeyim ki ne edeceğimi bilmeyeyim Recep. Gerçek ananı, pembeyi nikahıma alıp karım diye yanımda dolaştıramadım. Ananın yaşadığını bile bildiremedim sana. Ama şimdi bir zaman sevdiğin, seni seven bir kadını hayat arkadaşı etmeye çalışayım kendime. Daha fazla aklıma mukayyet olamayayım Recep. Yani ne diyeceğimi bilemeyeyim. Ne diyeceğimi bilmeyeyim.
Lan şeytan değil. Aha ikisini de vur. Aha şu bahçeye gömüver.
Vur sen de kurtul, biz de kurtulak.
Aha. Aha işte şeytan. Ağzınla değil. Ulan siz misafir geldiğiniz evde ne deyiniz lan, ne deyiniz?
Misafirliğimiz ağır geliyor demek ki. Misafir mi yoksa milletin yanaşması mı bilmeyik?
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm. Ne deyiniz lan siz? Eceliniz mi geldi köpek?
Bir fiske daha vurursan Bilal abi, bir fiske daha vurursan bu evde uyku yüzü göstermem.
Allah Allah. Sen ne deyin lan? Kovacağın mi?
İstiysen burada bir dal uykuya.
Ne diyeceğin? Öldüreceğim mi?
Hmm.
De hadi. İçeri. De hadi. Lan şu yaşımdan sonra katil olacağım adamdan sayacaklar. Mahpus damlarına gireceğim. Allah Allah.
Cemre.
Ne?
Ya sana ben bir şey söyleyeceğim. Kadim amcayla Ezo ablanın bir bebeği olacak.
Ne güzel, ne zaman?
Ya ama bebekleri olunca bizi istemeyecekler biliyor musun? Sevmeyecekler ve gönderecekler bizi.
Yurda mı döneceğiz?
Üzülme, ben varım yanında. Hadi gidelim.
Sonra üzerime yürüdü.
Terbiyesiz işte bu kadınlar. Boş ver. İyi de balığa nereye gitti? Bizi niye çağırdı?
Ben de bilmiyorum.
Tamam canım, neyse. Nasıl olsa gelecek, öğreniriz ha. Şu hava dağılsın biraz. Size bir müjdemiz var. <laughs> Sen söylemek ister misin?
Ben bileyim.
Ne oldu? Ezo?
Ben gebeyim Nur abla.
Ezom. Tebrik ederim.
Sağ olasın.
Tebrik ederim Kadim Bey.
Sağ ol.
Geldi işte.
Aa, vallahi geldi.
Vallahi. Neredeydin sen? İyi misin? Geç otur şöyle.
Ben <clears throat> yapamadım Nur Hanım. Gideyim nikah memurunu da alayım. Eşimiz dostumuzla nikahımızı kıyayım istedim. Yapamadım. Recep'e hainlik edeymişim gibi geldi.
Su getirir misin Ezo?
Tabii. Meryem sen şu çocukları alıp gelsene.
Ben
Buyur ağam.
Ben Recep, ben yapamadım. Kusura bakma Nur Hanım. Yapamadım.
Nur abla. Nur abla. Şşt, iyi misin?
Ben kapatma değilim Ezo. Kapatma değilim.
Ya tamam. Sakin ol. Öyle bir şey demek istemedik.
Ezo, çocuklar yok.
Ha. Nasıl yok?
Vallahi her yere baktım yok. Hey misin?
Tamam telaş etme.